Preview.
Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ethereum şu anda 1216 dolardan işlem görmekte. Bu videoda Ethereum'daki tüm detaylara bakacağız. İlerleyen günlerde Ethereum'un fiyatı yükselecek mi, düşecek mi, nereden Ethereum alımı yapılabilir ve Ethereum'un hedef fiyatı kaçtır? Tüm detayları bu videoda birlikte değerlendiriyor olacağız arkadaşlar. ABD borsaları dün genel anlamıyla bazı hisse senetlerinde yükselişler görmüş olduk. Bazıları kırmızı kapatırken bazıları yeşil kapatmış oldu ama büyük şirketlerin yeşil kapatmış olması endeksin yükselmesine sebep oldu arkadaşlar. Bu yükselişin iki adet temel sebebi var şu anda. Şu anda vadeli endeksler tarafında da bir yükseliş gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi Santa Claus Rally'sinin beklentisi arkadaşlar. Birazdan bunun detaylarına bakacağız. İkinci temel neden de arkadaşlar Japonya Merkez Bankası'nın 10 yıllık devlet tahvillerindeki getiri dalgalanmalarındaki baz puanlık artışı 25 baz puanlık bir artış yapmış oldu arkadaşlar ve bu da Japon yeninin değer kazanmasına sebep oldu. Bu hareketten sonra Japonya'nın asıl amacı diğer piyasalardaki parayı Japonya'ya çekebilmek ve bu aşamadan sonra arkadaşlar Japon yeninde bir değerlenme gördük ve dolar endeksinde de kısa vadeli bir düşüş görmüş olduk ve bu da dolar endeksinde gelen düşüş de piyasalara şu anda olumlu yansımış olarak görünüyor arkadaşlar. Ama asıl takip edeceğimiz diğer ülkelerin sıkılaştırmasıyla birlikte düşen dolar endeksi değil, Fed'in sıkılaşmayı yavaşlatmasıyla düşecek bir dolar endeksini istiyoruz arkadaşlar. Fed şu anda parasal sıkıştırmayı devam ediyor. Şahin açıklamalar yapmaya devam ediyor. Fed politikasını biraz gevşettiği anda dolar endeksi asıl o zaman düşüşe geçecektir ve asıl istediğimiz düşüş budur. Çünkü dolar endeksi şu anda ciddi değer kaybetmesine rağmen Bitcoin'in şu anda 28-30 bin dolarlarda olması gerekirdi dolar endeksiyle korelasyonunu kıyasladığımızda, ancak Bitcoin şu anda 18 binlerden 16 binlere kadar düşmüş vaziyette arkadaşlar. Bu yüzden de asıl önemli olan dolar endeksindeki düşüş şu anda suni bir düşüş, kalıcı bir düşüş olabilmesi için Fed'in sıkılaştırmayı yavaşlatması gerekiyor ve gevşek bir politikaya geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada gelen kısa vadeli yükselişin bir diğer sebebi de zaten kripto piyasasının da bu yükseliş yansımış oldu. Çoğu kripto para tekrardan yeşillendi arkadaşlar. Bunun asıl sebebi Santa Claus Rally'sinin beklentisi arkadaşlar. Noel öncesinde genellikle finansal piyasalarda bir yükseliş eğilimi görülür arkadaşlar. Bu tarz mevsimsel durumlar vardır piyasalarda. Örneğin geçtiğimiz aylarda October beklentisiyle piyasanın yükselişini bekliyorduk ve October beklentisinden sonra piyasa S&P 500 %14'lük bir rally yaşamış oldu. Şu anda da arkadaşlar Santa Claus rallisi piyasalarda Aralık ayının son haftasıyla Ocak ayının ilk haftasında piyasaların yükseldiğini gösteren bir rally arkadaşlar. Geçmiş yıllara zaten Twitter'dan bunu yayınladık. 1999'dan bu yana grafiğe bakıldığında çoğu zaman Aralık'ın son haftasıyla Ocağın ilk haftasında piyasaların yükseldiğini, S&P 500'ün genel anlamıyla yükseldiğini görebiliyorsunuz. Birkaç istisna yıl var. Onun dışında Piyasalar sürekli yükselmiş arkadaşlar. Burada da yükseliş eğilimini görüyorsunuz. Yaklaşık %2 ile %4 arasında bir yükseliş piyasalarda S&P 500'de bugüne kadar görülmüştü ve şu anda da bunun etkisini görüyoruz. Christmas yaklaştığı için Aralık ayının son haftasında ve Ocak ayının ilk haftasında piyasanın yükselmesi beklenir arkadaşlar. Onun dışında OKX borsası şu anda bir etkinlik düzenliyor arkadaşlar. OKC Liquid Staking hizmeti başladı ve bunu kutlamak için ve topluluğu bilinçlendirmek amaçlı bir etkinlik düzenliyor. Burada basit bir şekilde bu etkinliğe katılabilirsiniz ve buradaki quiz'i tamamlayan arkadaşlar ilk 100 kişiye toplamda 1000 dolar, yani kişi başı 10 dolarlık bir ödül sunuyorlar arkadaşlar. Burada quizdeki sorulara ben baktım. Çok basit sorular var. İsim, soyisim ve mail adresinizi girerek buradaki quiz'i tamamlayabilirsiniz ve diğer etkinliklerde zaten tweet'i retweetlemek, işte Discord serverına katılmak, bir video var bunun hakkında öğrenmeniz için bu videoyu izlemek vesaire gibi burada yapmanız gereken aşamalar var arkadaşlar. Bunları yaparak, hatta hiçbirini yapmasanız da olur. Direkt buradaki quiz'i tamamlayarak eğer başarılı bir şekilde doğru tamamlarsanız buradan 10 dolar almış olacaksınız. Bu etkinlik Türkiye saatiyle 2'de başlayacak arkadaşlar. Etkinlik linki açıklama kısmında mevcut. Etkinliğe katılmak isterseniz linke tıklayarak katılım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter'dan da zaten bunu yayınladık. Twitter'da da bunun linki mevcut. Forbes'un yayınladığı habere göre arkadaşlar Visa Ethereum'un kullanımını destekliyor şu anda ve Ethereum'un otomatik ödemeler için şu anda öneri teklifini sundu arkadaşlar. Ethereum'un otomatik ödemelerde Ethereum kullanıcılarının otomatik ödemelerini Ethereum'la yapabilmesini sağlamak için şu anda bir altyapı üzerinde çalışmayı planladıklarını duyurdular arkadaşlar. Bu tarz haberler de yine Ethereum'un gelişmesine ve fiyatının yukarı yönlü ilerlemesine sebep olacak gelişmelerden bir tanesi. Bu da güncel bir haber olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Şimdi teknik görünüme gelelim. Teknik görünümde bizi neler bekliyor? Hangi fiyatlardan alım yapacağız? Birlikte bakalım. Uzun vadeli grafiğe baktığımızda arkadaşlar, uzun vadeli grafikte Ethereum düşen trendin üzerine henüz çıkabilmiş değil. Burada pek çok deneme yapıldı trend direncine, ancak bu denemeler başarısız olduğu için sürekli olarak düşüşle karşılaşılmış oldu. En son 1320'lere kadar Ethereum yine bir deneme yaptı. Ancak bu denemede de başarısız olduğu için, direnci kıramadığı için tekrardan fiyat düşüşle karşılaşmış oldu. Şu anda uzun vadeli grafiklerde bu noktada 1100 dolar 1000 dolar aralığı gerçekten önemli bir destek noktası arkadaşlar. Eğer Ethereum bu aralığa girebilirse 1100 dolar 1000 dolar aralığından kademeli olarak biz de Ethereum alımlarını yapıyor olacağız arkadaşlar. 1000 dolar 1100 dolar aralığından kademeli olarak Ethereum alımları yapacağız. Bu yaptığımız alımlarda da stop noktamız 1000 doların altında olacak. 1000 doların altında günlük bir kapanış görürsek de almış olduğumuz Ethereum'ları stop ederek tekrardan pozisyonlarımızı kapatacağız. Çünkü eğer 1000 dolar altında 4 saatlikte, özür diliyorum 4 saatlik değil, 1000 dolar altında günlük bir kapanış görürsek bu Ethereum'un tekrardan 800 dolar 600 dolar bandına kadar düşebileceğini gösterir. Bu yüzden 1000 dolar altında günlük bir kapanış görürsek pozisyonumuzu kapatarak çıkmış olacağız. Şu anda pozisyon aktif değil. Tekrardan 1100 dolar 1000 dolar aralığına girerse Ethereum bu noktadan alım yapmayı planlıyoruz. Zaten düşen trendten çıkmış değiliz. Düşen trendten çıkmadığımız için şu anda herhangi bir yükselişi kaçırmayacağız. Sadece fiyatın bir miktar daha düşmesini bekliyoruz. Eğer 1000 dolar 1100 dolar aralığına gelirse bu güzel bir alım fırsatı oluşturacaktır ve bu aralıktan kesinlikle alım yapıyor olacağız arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. 240 dakikalık kısa vadeli grafiklere döndüğümüzde kısa vadeli grafiklerde burada bir yatay yapının olduğunu görüyorsunuz. Fiyat hareketi 1100 dolarla 1300 dolar aralığında şu anda gitgeller yapıyor. En son direnç noktasından ret yiyerek fiyatın düştüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan 1100 doların altına indiğinde bu noktada yine Ethereum alıcı bulabilecektir. 1100 dolar 1080 dolar aralığında da yine kısa vadeli alıcıların olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bu noktadan da yine Ethereum alımları yatırımcılar yapacaktır. Biz de 1100 dolar 1000 dolar aralığından alım yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Şu anda takip edeceğimiz senaryo bu şekilde. Bir rally'nin başlayabilmesi için, yükseliş hareketinin gerçekleşebilmesi için de öncelikle Ethereum'un 1350 dolar direncini kırması gerekir. 1350 dolar direncinin kırılımı ile birlikte asıl yükseliş hareketi, asıl piyasalardaki rally hareketi o zaman gelecektir. Bu yüzden Ethereum'daki 1350 dolar direncinin kırılımını dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. 1350 dolar direnci kırılmadan Ethereum'da herhangi bir yükseliş trendinden bahsetmek şu anda çok zor. Ethereum düşen trend kanalı içerisinde şu anlık ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. 1350 dolar direnci kırılmadığı sürece herhangi bir fırsatı kaçırmış olmayız. Bu yüzden şu anda 1100 dolar 1000 dolar aralığını alım için bekliyor olacağız. Ethereum Bitcoin paritesine bakalım. Çünkü Ethereum Bitcoin paritesi gerçekten önemli arkadaşlar. Hemen şöyle günlük grafiklere geçiyorum. Günlük grafiklerde Ethereum Bitcoin paritesini zaten bir önceki videoda anlatmıştık. Bu noktada bir satış baskısı olduğunu sizlere söylemiştik arkadaşlar ve ilerleyen günlerde Ethereum'un Bitcoin karşısında değer kaybetmesinin muhtemel olduğunu anlatmıştık. Şu anda Ethereum Bitcoin karşısında değer kaybetmeye devam ediyor arkadaşlar. Aslında 0.65'in üzerinde olması şu anda olumlu görünüyor. Ethereum'un Bitcoin karşısında daha değerli olduğunu gösteriyor ve bu yüzden satış baskısı şu anda daha fazla ve tekrardan Ethereum Bitcoin paritesinin muhtemelen 0.065 altına indiğini görebileceğiz gibi görünüyor arkadaşlar ve bu da Ethereum'daki satış baskısını bir miktar daha arttırıyor. Şu anlık çok büyük bir satış baskısı yok ama ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda Ethereum Bitcoin paritesinin tekrardan 0.065 altına indiğini muhtemelen görecek gibiyiz arkadaşlar. Çünkü burada satış baskısı her geçen gün artıyor ve Ethereum denemiş olduğu yukarı yönlü hareketlerinde Bitcoin'den daha zayıf kalıyor ve düşüşlerde daha derin düşüşler yaşamış oluyor. Bu yüzden Ethereum Bitcoin paritesinin de ilerleyen günlerde düştüğünü görebiliriz. Şu anda Bitcoin karşısında Ethereum daha değersiz ve daha güçsüz görünüyor arkadaşlar. Eğer bu noktaya 0.05 bandına gelirse, 0.05 ile 0.06 aralığına gelirse Bu da artık Ethereum alımının yapılabileceğini gösteriyor ve bu noktada artık yatırımcılar Bitcoin'den ziyade Ethereum ve altcoin yatırımlarını daha çok yapacaklardır. Yani bu seviyenin üzerine çıktığımızda aslında 0.065'in üzerine fiyat hareketi çıktığında bu Ethereum ve altcoin rallisine işaret eder. Tam tersi 0.065'in altına indiğimizde de bu Ethereum ve altcoin'ler için negatif, yani sürekli düşüş olacağını, tam tersi Bitcoin için de daha pozitif olduğunu bizlere gösterir. Şu anda 0.065'in üzerindeyiz. Ethereum ve altcoin'ler bir miktar daha güçlü ama her geçen gün gücünü kaybediyorlar. Her geçen gün değer kaybediyorlar. Bu yüzden Ethereum Bitcoin paritesinde buradaki direnç noktası kırılmadığı sürece şu anda herhangi bir Ethereum yatırımı veya altcoin yatırımı yapmak mantıklı görünmüyor. Sadece 1000 dolar 1100 dolar aralığını beklemek şu anlık sadece daha mantıklı bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Total 2 Ethereum'un ve altcoin'lerin market cap'ini bize gösteren değer arkadaşlar, toplam market cap'ini gösteriyor ve şu anda Ethereum ve altcoin'lerin toplam market cap'i 446 milyar dolar olarak karşımıza çıkıyor ve bu seviye arkadaşlar önemli bir destek noktası. Geçmişte de bu seviyeden sürekli destek alarak fiyatın yükseldiğini görüyorsunuz. Market cap'inin yükseldiğini görüyorsunuz. Zaten 2018'deki boğa piyasasında da yine benzer bir şekilde 446 milyar dolar direnç seviyesiydi ve 446 milyara geldikten sonra altcoin'ler ve Ethereum'un piyasa değerinde ciddi bir düşüş yaşanmıştı. Şu anda tekrardan buradaki 446 milyar desteğine gelmiş vaziyetteyiz. Eğer bu bant kırılırsa arkadaşlar, yani bu seviye aslında destek noktası 430 milyar doları göstermekte. Eğer Ethereum ve altcoin'lerin piyasa değeri 430 milyar doların altına inerse muhtemelen Ethereum'da 1000 dolar desteği kırılmış olacaktır ve Ethereum altcoin'ler için çok ciddi bir düşüş bizleri bekliyor olur 430 milyar dolardaki destek kırılırsa. Ama bu destek kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketlerin olma ihtimali daha yüksek görünüyor arkadaşlar. Eğer 430 milyar dolar desteği de kırılırsa muhtemelen Ethereum'u 800 dolar, 600 dolar gibi fiyatlardan alabiliriz. Şu anlık bir miktar daha güçlü görünüyor ama kırılmayacağının kimse garantisini veremez. Bu yüzden biz 1000 dolar, 1100 dolar aralığından Ethereum alımlarını yapacağız. 1000 dolar altında da günlük bir kapanış gördüğümüz anda stop olarak pozisyonumuzu kapatırız ama görmezsek de yukarı yönlü hareketlerin 1000 dolar, 1100 dolara erişirsek o seviyeden sonra yukarı yönlü hareketlerin görülme ihtimali çok daha yüksek olacaktır. Ethereum ve altcoin'lerde şu anlık görünüm bu şekilde. Önemli olan Ethereum Bitcoin paritesi arkadaşlar. Takip edeceğimiz en önemli şey Ethereum Bitcoin paritesi. Ethereum Bitcoin paritesinde buradaki fiyat hareketi kırılmadığı sürece şu anda yükseliş trendi yapısından bahsetmek zor. Fiyat hareketi çünkü burayı deniyor, kıramıyor, tekrar deniyor, kıramıyor. Yine benzer denemeler var ancak başarılı olamıyor. Şu anda da yine bir deneme yaptığını görüyorsunuz. Her geçen gün burada düşük dipler yaparak ilerlemeye devam ediyor ve bu seviye kırılmadığı sürece Ethereum ve altcoin'ler için herhangi bir pozitif rally'den bahsetmek şu anlık zor. Bitcoin karşısında daha kötü performans sergileyeceklerdir ama bu seviye kırılabilirse, bu seviyenin üzerinde kapanışlar görürsek Ethereum ve altcoin'ler için Yukarı yönlü fiyatlanmalar görülebilir. Bu seviye kırılmadığı sürece şu anda Ethereum alımı yapmayı planlamıyoruz ve 1000 dolar 1100 dolar aralığını alım için bekliyor olacağız arkadaşlar. Alım yaparsak zaten hem Twitter'dan hem de Telegram'dan hem de videolar yaparak zaten bunun bilgilendirmesini yapmış oluruz. Bu videoda sizlerle birlikte Ethereum'daki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Ethereum analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.